Efendim merhaba, ben Bahar Yıldırım. Bildiğiniz üzere her cumartesi günü saat tam 9'da Pertevniyal Network programıyla karşınızdayız. Pertevniyal Lisesinden Yetişenler Derneği tarafından hazırlanmış olan programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 6. bölümümüzde karşınızdayız ve bunun haklı gururunu yaşıyoruz. Efendim küçük bir hatırlatma yapmakta fayda var. Bu program vasıtasıyla bildiğiniz gibi hem kendinizi hem iş alanınızı camiamıza tanıtma fırsatı sunuyoruz sizlere. Ve bu anlamda bütün değerli Pertevniyalli dostlarımızı programımıza konuk olarak bekliyoruz. Peki bugünkü konuğumuz kim? Bugünkü konuğumuz çok değerli bir Pertevniyal mezunumuz, 1998 mezunumuz Sayın Onur Kara. Kendisi aynı zamanda Onka Tasarım'ın kurucusu, dernekte aktif üye olarak birçok önemli projede rol alan Onur Kara'yı hatta birçoğunuz Pertevniyal'in pilav ve aşure gününden de çok yakından tanıyorsunuz. Kendisi Onka tasarımlarıyla birlikte Pertevniyal ürünlerine ruhunu katan çok değerli bir mezunumuz ve bugün burada bizlerle birlikte. Sevgili Onur Kara, hoş geldin diyorum ve lütfen kendinizi anlatır mısınız? Mikrofon sizde.
Merhaba Bahar Hanım, hoş bulduk. Öncelikle bu programı hazırlayan ve sunan sizin nezdinizde tüm çalışma arkadaşlarınıza ve Pertevniyal Lisesinden Yetişenler Derneği'ne böyle bir platformda beni konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Onur Kara. 1998 yılında Pertevniyal Lisesi'nden mezun olduktan sonra İstanbul Üniversitesi Orman Fakültesi Orman Mühendisliği bölümünü 2005 yılında bitirdim. Aslında üniversite hayatımla iş hayatımın başlaması aynı zamana denk geliyor. Öğrencilik zamanında farklı sektörlerde çeşitli tecrübelerim oldu. Ama deri çanta ve aksesuar üretimi o günden bugüne kadar neredeyse 22 senedir mesleğim oldu, işim oldu. Bu zaman zarfında dünyaca ünlü farklı firmalarla çalışma fırsatını da yakaladım. Bunlardan en ünlüsü Burberry'di. Daha sonrasında İtalya menşeli yaklaşık 48 tane ülkede mağazası bulunan Henry Baglin'le, Amerika'da Carhartt'la, yine New York'ta iki tane mağazası olan Johnny Farah'la çeşitli çalışmalarımız oldu. Özetleyecek olursak, dünya çapında markalaşmış firmalara üst kalitede deri, çanta, cüzdan, aksesuar üreten bir firmayız. Ama baktığınızda bu onlara hizmet sunmanın dışına çok da fazla çıkmıyor.
Böyle olunca da aslında Onka'yı kurarken de kendime bu kalitede ürünler üretebilen, tecrübeye sahip bir üreticiyken neden kendi markamı kurmadım sorusuyla yola çıktım. Ve sizlerin de geleneksel pilav ve aşure günümüzden aşina olduğunuz Onka'yı, Onka tasarımı kurdum. Ama ihracat işlerinin yoğunluğundan ötürü de açıkçası çok da fazla ilgilenemedim. Şu an içinde bulunduğumuz süreçte, yani sektörel olarak da firma bazında da herkesin olduğu gibi biz de etkilendik tabii ki de. Böyle olunca da Onka markasıyla yurt içinde ilk önce kafe, bar ve restoranlara deri ve kumaşı harmanlayarak şef önlükleri, garson önlükleri, menü kapları, barmen çantaları, şef çantaları, bıçak çantaları gibi ürünler yapmaya başladık. Ama malumunuz restoranlar da kapandı. Daha sonra da yolumuza işbirlikleriyle devam etmekteyiz şu an. Şöyle ki sizin de bildiğiniz gibi e-ticaret bu süreçte çok fazla ilerledi, hızla ilerledi. Böyle olunca da isimleri marka değeri olan ünlülerle fenomenlerin arasından e-ticaret pazarında yer almak isteyenlerle görüşmelerimiz, numune çalışmalarımız ve iş ortaklıklarımız olmaya başladı. Umarım bu süreci hepimiz çok sağlıklı bir şekilde atlatırız ve hayatımıza kaldığımız yerden devam ederiz. Ben Pertevniyal Lisesinden Yetişenler Derneği'nin bir üyesi olarak bu tarz organizasyonların yapılmasını, bizlerin ne kadar büyük bir aile olduğumuzu anlamamız adına gururla destekliyorum ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Efendim Onur Kara'ya değerli paylaşımlarından dolayı sizlerin huzuruna çok çok teşekkürlerimizi iletiyoruz ve haftaya aynı gün ve saatte tekrar buluşmayı ümit ediyoruz. Efendim onun öncesinde programı kapatmadan önce bize sosyal medya hesaplarımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Konuk olarak başvurunuzu yapabilirsiniz. Hatırlatıyorum, Instagram hesabımız Pertevniyal'den, mail adresimiz info@plyd.org.tr ve WhatsApp numaramız 0505 066 19 47. Efendim tüm sosyal medya hesaplarımızdan ve WhatsApp numaralarımızdan bizlere konuk olarak katılabilirsiniz ve başvurunuzu yapabilirsiniz diyoruz. Efendim Pertevniyalli olmak ayrıcalıktır. Haftaya cumartesi saat tam 9'da tekrar sizlerle birlikte olmak dileğiyle hoşça kalın diyorum. Kendinizi anlatın, iş ağınızı yaratın. Haftaya görüşmek üzere.